Güney Kore'den İstanbul'a gelen heyet Kore gazilerini evlerinde ziyaret etti. Koreliler gazilerin önlerinde yüzü koyun eğildiler. Bu görüntü bazı insanlara duygusal anlar yaşattı, ağlattı. Evet, yere eğildiler ve onlara yıllar öncesinin şükranını bir kez daha ifade ettiler.
Saygıyla eğildiler, hürmetlerini sundular.
Duygulanmamak yani elde değil yani.
Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali için İstanbul'da olan Kore heyeti, Kore Savaşı gazileri Yaşar Erkanlı ve Ahmet Özkan'ı evlerinde ziyaret etti. Büyükçekmece'nin Güney Kore'deki kardeş şehri Choanan'dan gelen heyete Belediye Başkanı Hasan Akgül de eşlik etti. Kore gazilerine çiçek, hediye ve madalya sunuldu.
Teşekkür ederim.
Koreliler daha sonra gazilerin önünde saygıyla eğildi.
Teşekkür ederim. Her zaman sağlıklı, sıhhatli olmanızı temenni ediyoruz. Çok büyük şeref duyduk.
Bu anlamlı ziyaretler birlikte fotoğraf çektirilmesiyle sona erdi.